Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. G T A beş Türkçe altyazılı hikaye modumuzun otuz dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. yirmi dokuz diyecektim az kalsın. otuz dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde Trevor'ın yan görevlerini yapmıştık. Dost edinmiştik. Yabancılar ve kaçıklar görevlerini yaptığımız takdirde rehberimize yeni insanlar ekleniyor. Ee, birkaç istek gelmiş. Franklin'in ve Michael'ın da yan görevlerini yapmam konusunda. Hemen Franklin'e bir gidelim. Hikayeyi bitirmeden önce bir yirmi dakikalık bölüm olacak bu. Çok uzun tutmak istemiyorum çünkü akşam The Walking Dead'in üçüncü bölümü yayınlanacak. Tam kırk yedi dakikalık bölüm, bir aksilik olmazsa. Gündüz de sizi videosuz bırakmamak için özellikle hafta sonu bunu yapmak istedim. Franklin, <clears throat> pardon, kahve içtim. Eh. Franklin yine süt çocuğu gibi giyinmiş. <laughs> Hadi devam edelim. Evin içinde olma ama ya. Çık dışarı. Oha, burası açık zannettim. Yalnız Franklin evi ne harika ya. Baksanıza. Adamın havuzu falan. Tamam abi. Tamam. Çık. Çık. Buradan zıplar zıplamaz aşağıya mı uçuyoruz peki? Öyle bir havuz mu burası? Aynen öyle bir havuz. Tehlikeli, sakıncalı. Şöyle dışarıdayken klavyeyle oynayalım. Aa, şey de burada.
Another turd chop? Oh, I gotta school your ass.
Çap da burada. Uğraşamam. Şimdi Chop'la uğraşamam. Hızlıca şuradan uç bahçeye. <laughs> Franklin yan görevlerine gidelim. Dışarı çıktığımıza göre haritamız da açıldı. Yabancılar ve kaçıklar. Şuraya hemen bir gidelim arkadaşlar. Yoldan bir araç bulalım. Franklin'in de bir tane yabancı ve kaçık görevini yapalım. Araba. Oo. Burası da gerçekten şey, zengin mahallesi, zengin semti.
Don't get all hysterical, honey.
İn bakalım, in. Gelen araca bakın. Bu, bu radyosuz gidelim. Çok duygusal takılmaya gerek yok şimdi. Hızlıca gidiyoruz. Karambol, karambol, karambol. Bir buçuk kilometre. Harika arabalar. Franklin yan görevlerinde paparazzo görevleri vardı değil mi? Şipşak fotoğrafçılık görevleri. Onlar çok efsane ya. Şöyle. O hareketli değil değil mi? İleride de bir tane var. Sanki ilerideki daha yakın gibi ama şuradan devam edelim. Biz hedefimizden şaşmayalım. Yalnız arabanın yol tutuşu falan harika ya.
Öyle dedik ya, nazar değildi şimdi. Bu arada gece saat üç buçuk sanıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz durgun konuşabilirim ve yorgun görünebilirim. Dikkatsiz görünebilirim. Walking Dead oynadıktan sonra bir de G T A bölümü çekmek istedim. Çünkü biliyorum e, arkadaşlarımızdan bazıları diyecek abi Walking Dead'e başladın, G T A'yı unuttun falan. Öyle bir şey olmasın diye serileri eşit bir şekilde yayınlayayım diye G T A'ya da girdik. Burada bir köpek var ya. Ay canım benim.
Hello, boy. What's that?
Ne oldu oğlum benim?
You said a man is stuck in a tree
Ya da kızım benim.
and he needs my help?
<laughs> Kıyamam ya. Arkadaşlar bizim de köpeğimiz var biliyorsunuz, Bobby.
Part of you would rather leave him here because he's a bit of a dick.
<laughs> Nasıl konuşuyorsun lan sen köpekle?
But you're doing your civic duty.
Bir şey istiyor işte, belli.
Okay, shit, show me.
Tamam adam, göster bana. Gel. Biz yardım etmeyeceğiz de kim yardım edecek sana? Ne istiyor? Köpeği takip et. Yavrum benim ya.
I've officially lost my damn mind.
Arkadaşlar yolda sokak hayvanlarını gördüğünüz zaman lütfen onlara şiddet uygulamayın.
What, boy? He just jumped out of a fucking helicopter.
Vurmayın. Bakın onların da yardıma ihtiyacı var.
His parachute fell to open?
Ve
And now you kind of wish he'd missed a tree.
onlara iyi davranırsanız o sevgiyi hissedeceksiniz, ilgiyi hissedeceksiniz.
But morality is a human construct and you are not hardwired to think that way?
Yalnız ben böyle sokakta köpek gördüğüm zaman, altyazılar şu an umurumda değil.
I can't believe I'm getting smart talked by a fucking dog.
Gidiyorum, seviyorum, yanıma bir yanaşıyor var ya, köpek sanki böyle hayatı boyunca ilgi görmemiş gibi.
Say what?
Çünkü dışarıda sürekli birileri onu tekmeliyor, vuruyor,
Wait, you talking about my kind of bitches or yours? This shit is getting weird now, man.
eziyet çektiriyor. Yani size öyle davranmasını ister misin? Sonuçta onlar da bir canlı, onlar da bir can taşıyor. Lütfen bu konuda duyarlı olun, dikkatli olun.
Man, you wasn't wrong.
Bakın hayvanları koruyalım, korumamız lazım.
Look at this fool.
Hey, bro! Bro, over here!
Evet, bizi buraya getirdi. Aa, belki de bu köpek bu adamın hiçbir şeyi değil ki, hiçbir şeyi değil.
Hey, bro! <laughs> You mind giving me a hand here?
Belli.
Man, that's a cool-ass dog you got, homie.
What dog?
Bu adam onun köpekle bilgisi yok bence.
That dog that saved your, saved your ass, man.
Çünkü bu adam paraşütten...
Dude, I have no idea what you're talking about right now.
Köpek de gitti mi?
What the fuck?
Hello? <laughs> When you got a moment.
Aynen.
My bad, dog.
Bu adamın köpeği olması saçma olurdu. Çünkü bu adam uçaktan bir şeyden atladı herhalde ya da dağdan.
Oh, man, that was wild. Woo!
Köpek de bunu tesadüfen gördü.
See, I'm not an adrenaline junkie. I'm a control junkie.
Yeah, that parachuting is intense, man.
And hey, if along the way I figure out what it means to be alive, well then, let's just make this a little spiritual and say I'm on a thought journey.
<laughs> Shit, nothing helps me think clearly like shitting myself while I'm heading towards a certain death, man.
Then you're up for it.
Not really, dog. Shit, I respect gravity.
Oh, I knew you were a pussy. Come on. It's safe, I promise you.
Hayır, hayır, hayır.
Safer than driving a car.
The only way it's safer is if you drive a car out of a fucking airplane.
Hadi yapalım ya da ya.
Come on! Let's go!
Arkadaşlar takip et diyor. Yeni bir arkadaş daha edindik. Nerede?
Evet, buradan atlayacağız.
Here comes my pilot.
Pilotum geliyor.
Let's next level this shit. Yo, Jeff! You wanna take a bit longer next time, dude?
Oğlum sen de ağaca takılmışsın. Ben olmasam gebereceksin.
Fuck, I gotta learn how to say no.
Bir dakika, ben olmasam bu helikopterdeki adamın umurunda değil mi? Evet, bu da mantıksız değil mi? Köpek bize yardımcı oluyor. Adamı kurtaralım diye.
You take the left side, man!
Bu adamın da pilotu varmış. E hadi ha. Aynen.
Yeah, I said left side, man! You know the one that's not on the right?
Sol taraf diyor.
Here's a headset to keep in touch with the Dominator, and a parachute to stop you from dying. All aboard?
Yol, yolculuğu geçmek için yok, geçmeyeceğim.
Okay, Jeff, round two, set her up.
Okuyalım.
Roger that, buddy. Uh, you sure you're okay? That last one was in fucking insane!
Ne yapacağız şimdi?
Dude, how crazy was that? I was dropping like a dot-com stock in late two thousand. Cat out of the window.
Çok uzağa gidiyorsak yolculuğu geçebilirim aslında.
Tell me you got it, please. Tell me you got it. We gotta upload that shit right now. Uh, sorry, man, it's all out of focus. I couldn't keep you in the shot. I, I thought you'd frat for sure. Oh, man, I could hear myself screaming. But inside, I was ice cold. Totally present in the moment. Like, for a few seconds, I saw everything, and it all made sense.
Neyse, diyaloglar var, geçmeyelim.
You know what I mean? Like everything.
Shit, man, until your crazy ass hit that tree.
Dude, did I choose the tree, or did the tree choose me? You know what I'm saying? It's the journey that matters, not the destination. Am I right, Jeff?
Dominator, buddy. You are the Dominator. Because in the case of skydiving, shit, the destination seems kind of important to me.
Nereye gidiyoruz? O zaman yolculuğu geçelim hadi.
Yo, what syllabus did you rock?
Çok uzun sürecek gibi sanki.
A F S? You all good with the P L S?
Say what?
Evet, yolculuğu geçtim.
I'm so pumped!
Fena gaza gel. Okyanusun ortasındayız.
Okay, let's set this!
Etrafına bakmak için ben onunla değil.
You first, Wolfo. Go on now. Do it!
Zıplamak için bir tuşa bas. Etrafıma bakıyorum arkadaşlar. Zıplamak için L C T R L diyor ama ben kontrol diyor ama ben joystick'le oynadığım için basıyorum bir tuşa.
You only got one move, my friend. This is happening.
Atladım valla. Paraşütü açmak için X'e bas.
Rip the sky, dude!
İniş. Aynen.
Oh, shit!
Bir saniye açalım. Çok erken açtık olsun. Yön değiştirmek için analog. Keskin dönüşler için.
We're docking on that summit! Legs are open, slam it home!
What? Stop talking in pussy metaphors!
İniş bölgesi neresi?
Do you see the bikes yet?
Bikes?
Ben acayip erken açtım korkudan.
You didn't mention no fucking bikes!
Woo! Next surprise, Kemosabe!
Yarım saatte ineriz herhalde.
Life's one long birthday when you hang out with El Dominator!
Uuu.
Hey, so about that training!
İnanılmaz erken bastım arkadaşlar. Oo, olsun. Helikopter nerede?
Here we go!
Oo. Ha ama affedersin. Ta nerede?
Whoa!
Keskin dönüşler. Evet, biraz bakalım diye. Dikkatli iniş yapmak için.
This shit is insane!
Bu bok manyakça, affedersiniz. Neresiymiş? Tam altım.
Fuck me!
Ha, şimdi biraz daha hızlı inebiliyorum. Arkadaşlar geçtim orayı. İşareti de gördüm.
High five in the
Dönüş yapacağım biraz. Aa, böyle daha hızlı inebiliyorum. Yeah. Arkadaşlar hızla iniyorum ama yanlış yere. Yani ben acayip erken bastım. Keşke havada biraz süzülseydik. Paraşütten kurtulmak için Y'ye bas. Ne kadar yüksekten zıplamışız ya. Bir saniye daha var. Dönerek inelim. Hadi. Evet, yavaş yavaş nesneler de geliyor. Bir saniye. Evet. Evet. Lan. <laughs> Arkadaşlar paraşütten kurtulmak için üçgene bas dedi. Kurtuldum. Kurtulmak istedim. Allah'ım yarabbim. Neyse, tekrar denemek oldukça eğlenceli olacak ve bu kadar erken basmayacağım tabi. Zıpladık. Aynen. İn in in.
Oh!
Bu kalpten ölür ama ha. <laughs> Yalnız Franklin mahvoldu ya.
Yeah!
Hiç açmasam nasıl olur acaba? Hiç açmayayım mı acaba bu sefer?
Hi!
Evet, daha da hızlandım.
Bikes?
Aman Allah'ım. Yok böyle bir adrenalin. Açtım. Hızlıca iniyorum. Aynen. Evet, şimdi süz- hem süzüle süzüle inebiliyorum. Hem kendimi daha fazla böyle havaya kaldırabiliyorum birazcık daha süzülmek için. Aşağı basınca.
Hey, so about that training?
Hem hızlı gidebiliyorum şöyle. Hmm, gayet şey oluyor.
Lan.
You released the chocolate hostage yet?
Lan ne oluyor? Aa! Lan dur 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 dur. Franklin hedefin çok uzağına iniş yaptı. Bu bölüm paraşütle inme bölümü olsun, tamam. <laughs> Kesmeyeceğim bunları arkadaşlar, çok eğlenceli.
Okay, let's shred this! You first, Wolfo.
Hadi bakalım, tekrar deniyorum. Üçüncü denemede olacak. Benim bir iddiam var. Leo's Fortune serimi izleyenler varsa bilirler.
Oh, shit!
Şey derim hep, bu sefer geçemezsem oyunu bırakıyorum, oyunu siliyorum falan diye. Ne zaman öyle desem geçiyorum. Ama şu anda bu iddiayı gerçekleştirmeyeceğim.
What?
Söylemeyeceğim çünkü yine öleceğim biliyorum.
Stop talking in pussy metaphors!
Do you see the bikes yet?
Bikes? You didn't mention no fucking bikes!
Woo! Next surprise, Kemosabe! Life's one long birthday when you hang out with El Dominator!
Here we go!
Pull the chain, bud, or you're in the toilet! High-fiving the big man!
Hadi. Bu sefer olsun ya.
Short it, close it, cash out, fully leveraged!
Bu sefer olacak bence.
Whoa!
Yo! How do you like the taste of your own balls?
Hadi hadi hadi. Demek burada insek de oluyor. Ne oldu? Yanlış yere mi indim? Ha, çok uzağına iniş yapmışım. Direkt oraya iniş yapacağım, tamam. Arkadaşlar bu sefer geç, geçemezsem oyunu silmiyorum da bölümü bitiriyorum. Hadi bakalım. Ben yirmi dakika kronometre başlatmıştım.
Oh!
beş dakikamız kalmış.
Hope you check that shoe, bro! Pack that one in a hurry! <laughs> Kidding!
Yeah! Try not to land in them damn trees this time!
Hadi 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 hadi.
Oh, listen to this big guy! Oh, can't wait to see you on the bikes!
Bikes? What bikes?
Boom!
Tamam.
Surprise! <laughs> There's always another stripper in the
Aslında ben hep şeyden dolayı kaybediyorum. Hızlı olmaktan dolayı.
Dominator! <laughs> Get used to it! This is what you call a bear market!
Hızlı olmamdan dolayı. Yoksa böyle paşa paşa yavaş yavaş inerim yani, ne olacak?
This shit is insane! Fuck me!
Abi yine mi ya?
Vallahi geçtim. Bisiklete bin diyor. Ulan yine ölüyordum ya. bir dolar karşılığında teleskobu kullanmak için E'ye bas. Tabii ki. Nereye bakacağız? Etrafa bakmak için analog şey, mouse'u çevir, yakınlaştırmak için. Ne var lan burada? Bir şey yok ki. Bu adamlara mı bakacağız? Teleskop dediğin ha. İçimize giriyor lan bu adam. Lan!
Saddle up, soldier! It's ground attack!
Çok uzağa göstermiyor. Neyse hadi. Görev bitecek şimdi. Hadi hadi hadi. Bisiklete bineceğiz. E sonra tur mu? Tamamdır.
Okay, last one down the mountain buys a protein shakes!
Yarış. Peki. Hadi bakalım.
Yo, you're gonna gravity check, buddy!
Hadi.
Dude, the boy's got his balls out!
Gitmiyor bu.
Oh, look who showed up!
Ha, bisiklet şeydi. X'e basıyorduk evet.
Oh, shit, he's going for the face plant!
Lan.
Out of the way!
Arkadaş.
Pretend you're your dong and hang a left.
Lan tepe taklak giderim ben buradan.
Whoa, gnarly stretch here. Don't bonk it.
Oh! Oh! Gidiyorum. Gitmemeliyim. Arkadaşlar gitmemeliydim. Lan oğlum bu beni yer lan yolda. Bisiklet kullanmayı unuttuk ya.
Razor sharp right, bro. Don't make me wait for you, dude. It's emasculating for us both.
İğrenç kullandım arkadaşlar. Dövebilirsiniz beni. Hadi hadi hadi. Nasıl kullanıyorduk bu laneti ya? X'e basarak gidiyorum. He, freni buldum tamam.
Must move! This is embarrassing! I knew you'd be too type B for this.
Allah'ım gittim. Gittim. Evet bir saniye. Freni buldum arkadaşlar, çok beceriksizdim. Oyunun başında bir kere kullandık sahilde bisikleti, bir daha kullanmadım ki.
Okay, last one down the mountain buys a protein shake!
Gaz normalde R iki ya. R ikiye basacağım zannediyordum. Şimdi R iki frenmiş.
Uh-oh, is he trying to out-dominate the Dominator?
Lan önüne bak.
Pretend you're your dong and hang a left. Whoa, gnarly stretch here. Don't bonk it.
Yalnız o adam pedal çevirmiyor. Kendini bırakıyor. Heh. Düz yolda sadece. Çok zor ya.
Razor sharp right, bro.
Yuvarlak adama odaklanıyor. Kare silah milah çıkarıyor.
Go aggro on the track. Get right up in its grill.
Session. Precipice of death on the outside.
Hadi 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 bas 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 bas. Bas, yenmem lazım şunu. Bu adamın işi bu. Biz ayda yılda bir böyle etkinliklere katılıyoruz. Hadi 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 hadi. Lan lan lan.
Whoa! Massive air alert!
Bir de zıplama tuşu var sanırım. Bu adamı ben geçemiyorum ama ya.
Get ready for more air!
Daha fazla uçmaya hazırlıklı ol.
<laughs> I bet you didn't think you'd have the best day of your life when you woke up this morning.
Ha, önünü kaldırırsam belki daha hızlı gidebilirim. Allah kahretsin. Güzel.
Monster jump coming at ya!
Oh!
Oh, break, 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 break!
Fren fren fren. Tamam. Bir saniye, onun önden gitmesi lazım zaten ya. Çünkü bana yolu tarif ediyor.
Oh, we got a hole in the road!
Parmaklarım ağrıdı. Daha hızlı basarsam daha hızlı gider mi acaba? Çat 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 çat.
Ski jump! Hit the sky, bro!
Bir saniye, basılı kalıyorum ben.
Double jump! That's a five-figure bike you're on, and I want you to wreck it!
Basılı kalmam gerekiyormuş.
Come on, let's shred this!
Yok, basılı kalırsam olmuyor. Köpekler de bizi kovalıyor. Köpek de değil, çakal mıdır, kurt mudur dağda. Lan ne acayip bir görev bu. yirmi beş dakika oldu. Oh. Süre doldu. Tamam, şunu bitirsek. Evet, geçiyorum. Geçtim.
The new kid's making a play!
Oo, geçtim. Bence bu senaryo gereğiydi ya. Orada bilerek yavaşlıyor.
Ah, yeah, I damn near killed myself, and you wasn't even pushing it.
Whatever, bro. I know this bike. I know this body. I was operating at the perimeter of my parameters, and you were being reckless.
Aynen.
And now you're having a whinge.
A what?
Listen, meet me by the airport when you're grown up here, all right?
Daha mı? Lan normal heist görevlerinden bile daha uzun sürdü. Bitti görev. Yeni kişi Doom. Risk değerlendirmesi genişlet. Ser o, o, o ilk defa bir görevi değil de ilk defa değil de yüzde yüz yaptık. Büyük atlayış, yokuş aşağı kralı, serbest düşücü bir otuz beş. Arkadaşlar paraşütle atlama açıldı. Ee, bakın bu açık değildi önceden.
Oh!
<laughs> Tamam, bu bölümün sonuna gelelim. Bu yan görevler oldukça hoş. Bakın burada bir yabancı kaçık görevi daha var. Zaten Franklin'in sadece iki tane kaldı. ikide iki, bir, iki.
Bunları da yaparız. Umarım hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Yani oyun bitirmek sadece hikaye modunu bitirmek değil. Bu da oyunu bitirmenin bir şeyi, şartı değil ama yüzde yüz bitirmenin, yüzde yüz bitirmek için bunlara ihtiyacımız var. Bu bölümün sonuna gelelim. Gözlerim kapanıyor artık. Bakın arkadaşlar nasıl fedakarlık yaptığımızın farkına varın. Sizleri seviyorum. Hoşunuza gittiyse video beğenmeyi unutmayınız. Kırmızı Kep'e abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakınız. Ben uyuyorum. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs> Yürüyerek bastı smacı. Zıplamadan abi, sünerek.
Aa, böyle bir şey var mı ya? Son sayılarda olacak iş mi bu ya?
Evet. <laughs> Özür dilerim. Eğer uyuz oluyorsan bana gerçekten özür dilerim.
Kareye mi basıyordun pas vermek için?
Hayır, X.
Hayır hayır, şu şey. Abi ne oluyor? Ne yapıyorsun oradan ya? Yukarıda bir şeyler yazıyorsun. Yukarı öbür tarafta bir şeyler çıkartıyorsun. Bu ne?
Hiç... <laughs> Bu takım savunması ya. Fire shoot. Kare, yuvarlak, kare. Oha.
シュナイダー君のファイヤーショット。
Kare yuvarlak kare miydi ya? İşte bu kadar be. Sosyal Güvenlik Kurumu. Sosyal Güvenlik Kurumu kurtarışı. Herkes şaşıracak. Sanıyorum ki herkes şaşıracak burada.
大会一度も キャッチされたことのないシュナ イダー君のファイヤーショット、見事にダイビングキャンゾー君。
Oha, titriyor Wakabayashi.
さすが若林君、ナイスキャッチ。
Seni ayakta alkışlıyorum Wakabayashi.
さすが若林、この俺のファイヤーショットで もにかいにいっかいは止められてしまうんだ。
Wakabayashi, beni çok iyi tanıyorsun. Fire shoot'um geçmezse ben sana nasıl gol atacağım?
しかし次は決めるぞ。俺が必ず ゴールを奪ってみせる。
Ama daha iyisini çekeceğim. Göreceksin, daha iyisini çekeceğim.